Koca Yürekli Hoca kanalından herkese merhaba. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ortak derslerden biri olan Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi 1 dersinin 2020-2021 vize sınavı soru ve yanıtlarını şu an sizlerle paylaşacağız. Birinci soru 1. Bu dönemin ünlü sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'dır. 2. İlk defa yurt dışına elçiler gönderilmiştir. 3. Patrona Halil isyanıyla sona ermiştir. Osmanlı Devleti'nde Lale Devri ile ilgili olarak yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? B, 1, 2 ve 3 doğrudur. 2. Aşağıdakilerden hangisi coğrafi koşulların sonuçlarından biri değildir? E şıkkı Akdeniz'in ticaretin merkezi durumuna gelmesi. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi 1. Balkan Savaşı devam ederken bağımsızlığını ilan etmiştir? A şıkkı Arnavutluk. Dördüncü soru, 1. Hazırlık, 2. Aksiyon, 3. Değiştirme, 4. Yeniden düzenleme. Yukarıdakilerden hangileri inkılap aşamaları arasında yer alır? D şıkkı 1, 2 ve 4. Beşinci soru, aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'ni çağının en itibarlı devleti yapan sebepler arasında yer almaz? C şıkkı farklı din, mezhep ve ırklara karşı oldukça katı oluşu. Altıncı soru, İtalya'nın savaşın henüz başında Üçlü İttifak bloğundan ayrılarak Üçlü İtilaf bloğuna geçişinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? C şıkkı İtalya'ya Avusturya, Macaristan, Arnavutluk ve Osmanlı topraklarından pay verilmesi. Yedinci soru, Osmanlı Devleti'nin savaşa katılmasıyla savaş alanları genişlemiştir. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin savaşmak zorunda kaldığı cepheler arasında yer almaz? D şıkkı Kırım Cephesi. Sekizinci soru, ... cephesinde Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na Mustafa Kemal Paşa atanmıştır. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? B şıkkı Suriye ve Filistin. Dokuzuncu soru, 29 Eylül 1911'de İtalya Trablusgarp'a asker çıkarmaya başladı. Osmanlı Devleti buralara ordu gönderecek durumda değildi. Ancak Trablusgarp halkının kendi savaşlarını kendilerinin verebilmesi için oraya Tunus ve Mısır üzerinden gönüllü subaylar gönderildi. Yukarıdaki belirtilen durum sonrası gönderilen subaylar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? C şıkkı Mahmut Şevket Paşa.
10. soru. Osmanlı Devleti'nde 3 Kasım 1839'dan 23 Aralık 1876 yılına kadar geçen süreye ne ad verilir? B şıkkı Tanzimat dönemi. 11. soru. İtalya'ya Antalya'nın yanında bir de İzmir'in bırakıldığı, ayrıca İskenderun, Hayfa, Akra ve Mersin limanlarında da serbest bir şekilde yararlanma hakkının verildiği gizli anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? B şıkkı Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması. 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi batıcılık fikrini savunan fikir adamlarından birisidir? C şıkkı Abdullah Cevdet. 13. soru. Anayasal olmayan yollarla mevcut hükümetin devrilerek yönetime el konulması olarak tanımlanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? B şıkkı darbe. 14. soru. Aşağıdaki yazarlardan hangisi Türkçülük fikrinin gelişmesine katkıda bulunmamıştır? D şıkkı Halit Ziya Uşaklıgil. 15. soru. Türkçülük görüşünün etkili olduğu dönem aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı 2. Meşrutiyet dönemi. 16. soru. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı vatandaşlarından sadece gayrimüslim olanlara yönelik hukuki haklar getirmiştir? E şıkkı Islahat Fermanı. 17. soru. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ni paylaşmak için yapılan gizli anlaşmalardan biri değildir? A şıkkı Ankara Anlaşması. 18. soru. 1. Sınıflar arası mücadelenin yaşanmasına. 2. Zenginlik kaynağının değişmesine. 3. Milli bilincin oluşmasına. Coğrafi keşifler sonunda ticaretle uğraşan burjuva sınıfının zenginleşip soyluların topraklarını ele geçirerek büyük güç kazanması yukarıdakilerden hangisi ya da hangilerine neden olmuştur? D şıkkı 1, 2 ve 3. 19. soru. 3 İmparatorluk Ligi'ni oluşturan devletlerin doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? B şıkkı Rusya, Avusturya, Almanya. 20. ve son soru. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi dersinin okutulma amaçlarından biri değildir? C şıkkı Türk milletini Turan idealleri doğrultusunda yönlendirmek. Kanalımıza abone olarak güncel sınav sorularından haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videonun altına yorum yapabilirsiniz. Bildirimleri de açabilirsiniz. Sınavlarınızda başarılar.